Hepinize merhaba dostlar, benim Berrenur. Bugün sizlerle beraber karakterlerinizi çiziyorumun ikinci bölümünü çekiyorum. İlk bölümde de olduğu gibi karakteri sunucudaki karakterler odasından seçiyorum. Ve şanslı kişimiz Ume-chan. Ve hiç uzatmadan resme başlayalım çünkü çok vaktim yok. Üniversitem beş gün olduğu için artık erken kalkıp videoları yapmaya başladım. Şimdi soracaksınız Berre neye göre karakterleri seçiyorsun diye. Arkadaşlar tamamen o anki ilham ve hmm, dur bunu çizeyim ya dememe göre seçiyorum. Anlık ilgimi çekmesi lazım yani. Karakterin adı Nami Leafly ya da Leafly, bilmiyorum nasıl okunuyor ve türü elfmiş. Nami hakkında tek bildiğimiz şey elf olması, pek bir info yazmamış ama olsun, tatlı bir karakter. Az resimden bahsedersem arkadaşlar, normalde pek uygulamadığım bir tekniği deneyeceğim. Çünkü şu aralar bu beni daha çok rahatlatıyor, bilmiyorum. Çok kirli bir sketch'in üstüne yine kirli bir line art atıyorum. Çünkü bunu boyayacağım, biraz farklı bir şeyler deneyeceğim. Aynı zamanda Nami tatlı bir karakter olduğu için benim çizim tarzıma pek gitmeyebilir ama ben onu ıı, yumuşatmaya çalışacağım. Yani o yüzden biraz değiştiriyorum. Normalde hızlı resim yapan birisiyim ama bu tarzda daha daha hızlı çizdiğimi fark ettim. Bunun da sırrını size vereceğim. Şimdi arkadaşlar resme baktığımızda bin tane hata var. Yani şu an ben izlerken de görebiliyorum ama bunlara odaklanmayıp resmin önce bir genel hattını oluşmasını sağlıyorum. Hani derler ya, büyük resme odaklan sonra detaylara in. Ya söz böyle <laughs> değildi büyük ihtimal ama. Fark ettiyseniz şimdiden bile üç dört defa Liquify'ı kullandım, kenara aldım, taşıdım ettim falan. Önce bir hani böyle bir ne nereye gelecek onu bir hesaplamak lazım. Çok temiz bir line art yapmayacağımdan dolayı düzeltme şansım daha yüksek. Şimdi boyama aşamasına geçeceğiz. Yine aynı tekniğimle ilerleyeceğim. Teni ayrı bir layer'a, saçı ayrı, işte diğer renkleri ayrı ayrı katmanlara ayıracağım. Şu an elime bir airbrush aldım ve böyle hafif hafif işte dudağına, gözlerine, kenarlara sağa sola koyuyorum. Sonra elime sert bir fırça alıyorum ve biraz daha keskinleştiriyorum bazı yerleri. Yani bütün bedeni yapmak istemedim. Üşeniyorum. Pek bir açıklamam yok. <laughs> Bir de arkadaşlar alakası ama arada mesela attığınız resimlere yorum yaptığımız zaman bazıları bana kuruluyor. Neden bilmiyorum, rahatsız oluyorlar. Böyle bir ofansif yanıt falan veriyorlar ama hani ben kötü niyetle söylemiyorum yani. Velev ki benim de öyle büyük bir iddiam yok. Sadece göz zevkime göre eleştiriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı bir şekilde basit bir gölgelendirme yaptık ve tatlı oldu. Şimdi gözleri boyuyorum. Böyle işte yani bir düzenle gidiyorum, bir ahenkle gidiyorum fark ettiyseniz. Şimdi saçın base color'ını boyayacağım. Ondan sonra yani bunu yapmayabilirdim aslında. İlk gözleri de boyayabilirdim ama o an böyle saçla birlikte görmek istedim herhalde. Artık böyle karakterlerimi tasarlarken bu tarzda e, çizmeyi düşünüyorum. Çünkü hani taş çatlasın böyle bir, bir buçuk saatte falan çizmişimdir ve hani böyle güzel tatlı bir görünüşü oluyor. İleriki vakitlerde resmi güzelleştiren şeyin böyle minik trikler olduğunu göreceksiniz. Bakın mesela birinci trik burada, hani kırmızı dudaklara böyle turuncuyla ışık vermek çok güzel gözüküyor bence. Açık pembe veya lila da kullanabilirsiniz ama bence turuncu daha iyi. Özellikle kadın çizerken böyle yüze makyaj yapar gibi çizmek çok keyifli oluyor. Burada allık ekledik. Şimdi birazcık böyle ne bileyim highlighter falan ekleyeceğiz. Ha, highlighterları sonra ekleyeceğim. Onu hatta farkını size göstereceğim. Şimdi göze başlıyorum.
Göz çizme boyama taktiği olarak hani referanslardan bakabilirsiniz ama hani direkt bir referans veremiyorum. Çünkü çizimden çizime göre değişiyor. Şu an mesela birazcık daha böyle tatlış bir şey yapacağım. İçine işte kalp falan koymayı düşünüyorum. Rastgele renkler koyunca falan bir şekilde güzel gözüküyor göz. Hani onun için belli diyebileceğim bir şey yok. Arada böyle resim yapmaktan sıkıldığınız zaman konfor alanınızdan çıkmanız çok önemli. Ha, şimdi ikinci triğimize geldik. Mor ekliyoruz. Çocukken ne alakaya dediğim bu trik gerçekten resmi inanılmaz dinamiklik katıyor. Hani şunun şimdiden değişimine bakın, aşırı güzel gözüküyor. İşte daha böyle aydınlıktan karanlığa geçen yerler arasında da turuncu ekliyorsunuz. İşte kan damarların fazla olduğu yerleri kırmızılık ekliyorsunuz falan. Çok tatlı, güzel gözüküyor. Şimdi ise ışıklandırmaya, highlight'a geldik arkadaşlar. Bakın şimdiden bile o gözlerdeki değişimi görebiliyor musunuz? Ne kadar etki ediyor. Çok tatlı ve hoş duruyor. Yani kesinlikle highlightsız bir resmi bitirmeyin bence. Şu ikisinin arasındaki farka bakın. Sadece birazcık renk ve parlaklıkla nereden nereye geldi. Saç için genelde benim kullandığım bir aşağıdan yukarı doğru bir gradient geçişi yapıyorum. Hani koyudan açığa doğru genel olarak. Hatta hani animasyon videolarımda sadece öyle bıraktığım da oluyor ama burada birazcık daha renderlayacağım. Çok fazla uğraşmıyorum renderla ama böyle basit bir şekilde işte loblara bölüyoruz ya saçı. İşte o şekilde boyuyorum. Çok yorgunum, o yüzden fazla editlemekle uğraşamayacağım. Yani cümlelerin saçmalığına <laughs> kusura bakmayın lütfen. Su yeşilinin arasına birazcık açık mavi kattım. Tatlı gözüktü ama onun karakterine göre doygunluğu biraz fazla yoğun bir yeşil olmuş. Onu azaltacağım biraz sonra. Doygunun da ne olduğunu bilin arkadaşlar, işinize yarar. Hani daha çok e, renk şiddeti olarak bahsedebiliyoruz ama ben buraya açıklamasını koyacağım. Hani fotoğraf uygulamalarında saturation yazardı, onu azalttığınızda resim siyah beyaza döner ya. Yani ondan aklınızda yürütebilirsiniz. Bu arada bir bilgi vereyim. Ben kulak çizmekten nefret ederim. Çoğu insan da sevmiyor ama hani elf kulağı çizmek her zaman daha kolay geliyor. Tabii ben yine saçla gizledim. Ama e, işte anlarsınız, hani elf kulağı olduğunu anlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi doygunluğu da azalttım. Şimdi ışıklandırmasını yapıyorum. Yeni bir layer açtım. O layer'ın modunda add, yani ekle yaptım. Fırçam gerçekten ışık gibi davranıyor ve direkt yeşille yapmaktansa mavi yaptım. Bu şekilde de daha bir hoş gözüktü. Gözleri de şimdi farklı renkler ekleyeceğim. Böyle rastgele ekledim ama güzel gözükür diye düşündüm. Oldu da. Yani renkleri seçerken renk teorisinden de yardım alabilirsiniz bu arada. Ve geldik bu stilin en göz alıcı yerine. Line art'ım başka bir katmandaydı. Onu kilitledim ve şu an altındaki rengin bir koyusunu alarak line art'ımı boyuyorum. Gördüğünüz gibi siyahlar artık o kadar göze batmıyor. Artık layer'ları birleştirdim ve gördüğünüz gibi kaştır, kirpiktir, böyle üst üste gelecek şeyleri yapmaya başladım. Resim çok güzel olmasa bile böyle minik taktiklerin sizi ne kadar öne attığını görebiliyorsunuz değil mi? Yani tamamen bu bilgi ve pratik işi arkadaşlar. Sadece çizime baktığınızda bu videoyu izleyen çoğu insan bu çizimi rahatlıkla yapabilir ama boyama tekniği onu ileri götürüyor. Beni dijital çizimde geliştiren şey, ben sürekli speed paint videoları izliyordum. Hani nasıl yapıyorlar ediyorlar falan, çok da keyif alarak izliyordum ve bayağı bir şey de öğrendim.
Bu videoda fazla komiklik şaka falan yapmadım ama umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Şimdi böyle uğraşılmadan bir arka plan yapıyorum. Klasik ben. Karakterin kafasında bir çiçek olduğunu fark ettim. Ben de azıcık çiçeği değiştirerek böyle ekledim. Hani birden fazla eklesem mi diye düşündüm ama çok üşendim ve dedim orijinalden çıkmayayım. Evet, üşenme payım daha büyük. Daha sonradan eklediğiniz aksesuar gibi şeyleri farklı layer'a çizin ki belki oynamak istersiniz, kopyalamak istersiniz gibi şeyler olursa hani tekrardan uğraşmayın diye. Hani sonuç olarak dijital çizim yapıyoruz ve bunun nimetlerinden faydalanmamız lazım. Evet, şimdi güzel şeylere geleceğiz. Böyle yüklediğim fırçalarla baloncuktur, ışıktır, bir şeyler vesaire ekleyerek resmin dinamikliğini artıracağım. Böyle böyle yeni fırçalar deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada karakterde olmasa bile böyle simle bir çilekleyeyim dedim ve bence tatlı gözüktü. Çok da sırıtmıyor. Aynı zamanda arka planda da pek bir şey olmadığı için rastgele ışıklara boğacağım. Şimdi fırça beğeniyorum gördüğünüz gibi. Özellikle Procreate'i aldığımdan beri bu fırçaları dolu dolu kullanıyorum ama sizin de ulaşmanız gayet muhtemel çünkü Ibis Paint'in kocaman bir e, fırça arşivi var çünkü insanlar yapıp yapıp bedavaya kodlarla paylaşabiliyor. Bu arada geçen yorumlarda biri benim Ibis Paint dememe sinirlenmiş. Yani sen istiyorsan Ibiş veya Ibis diyebilirsin ama Ibis diye okunuyor. Ben de eskiden Ibis diyordum, arada da diyorum ama bunun pek de bir önemi yok. Onun dışında Soft Light ve Multiply ile böyle efektler attım. Yani bunu anlatamadım diğerini anlatmaktan ama yine hep yaptığımız spesifik şeyler. İlla internette görmüşsünüzdür o Soft Light olayını. Yani kalan tamamen fetiş yani işte blur ekliyorum, işte R G B ekliyorum, efekti şudur budur, resmi gerçekten güzelleştiren hoş detaylardan. Evet, sona yaklaştık ve böyle speed paint'ini de koyuyorum. Tabi izlediniz ama bir daha küçük bir şekilde izleyin yani. Hızdan bahsetmiştim. Bu genel olarak el pratikliğiyle alakalı. Ben sürekli yüz ve saç çizdiğim için artık böyle la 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 diye yapıyorum. Ama buradaki ana taktik yani elini korkak alıştırmayacaksın. Sonuçta silebilirsin. Silgi de senin, kalem de senin. O yüzden rahat olun ve önce büyük resme odaklanın. Eyvah tuvalim yırtıldı, yok kalemim bitti falan gibi bir şeyiniz de yok. Dijitalde çalışıyorsunuz ve bakın bir sürü hata yapmama rağmen resim esnasında Liquify ile bayağı bir düzeltme yaptım. Biraz tarzımın dışına çıktı ama çok keyif aldım açıkçası çizerken. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.